Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yazlık modeller için bir modelle geldim arkadaşlar. Yazlık örgülerimizde kullanabileceğimiz bir modelle geldim. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abonelikler de ücretsizdir. Şunu da unutmayın. Şişimin üstüne 16 ilmek aldım arkadaşlar. 2 sıra lastik ördüm. Bunu altında lastik örerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Bu modelin altında haroşa güzel gelmez. Baştaki ilmeği şişimin üstüne aldım. İpi kendime doğru getirdim. 2 ilmek bir yapıyorum. Baştaki sıramız, ilk sıramız, başlangıç sıramız bu şekilde. 2 ilmek bir yaparak kendimize doğru ters örüyoruz. Sonunda bir ilmek kaldı. Bu ilmeğimi de düz öreceğim. Ters tarafa döndüm. Ters tarafta baştaki ilmeği şişin üstüne alıyorum. İkinci ilmeği örüyoruz. Üçüncü de iki defa ipi şişimize doluyoruz. 1, 2. 2 defa doladım. İlmeğimi ördüm. Tekrar 1, 2. 2 defa doluyorum ve ilmeğimi örüyorum. 1, 1, 2. 2 defa doladım, ördüm. Sıramızı ters tarafta bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. 2 defa dolayarak kendimize doğru örüyoruz. Ve son iki ilmeğimi de ördüm. Şimdi düz tarafa geldim. Düz tarafta baştaki ilmeği şişin üstüne alıyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. Bir tane artıyorum. Şişime bir tane doladım ve burada iki tane dolamıştım arkadaşlar. Bir tane bırakıyorum. Bir tanesini de ilmekle beraber ikisini bir yapıyoruz. Bir tane artıyoruz. Doladığımız ilmeği bir tane bıraktık ve diğer ikisini birlikte alıyoruz.
Bir tane arttım, doladım ilmeği, bir tanesini bıraktım. Bir tane doladım, doladım. İlmeği de bir sefer bıraktım arkadaşlar. İkinci seferi de beraber iki ilmeği bir yaparak örüyoruz. Bir tane doladım, diğerini doladım, bir tanesini bıraktım, bir tanesini de şişin üstüne ilmeğimle beraber bir örüyorum. Son ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Şimdi ters tarafta tüm ilmeklerimi kendime doğru ters öreceğim. Tüm ilmeklerimi kendime doğru ördüm. Bu bizim ters taraftır. Düz tarafa döndüm. Düz tarafta yine tüm sıramı düz öreceğim. Modelden sonra 3 sıra örüyoruz. Ters tarafta ters, düz tarafta düz. Şu an bu sıramı da düz öreceğim. Tersi de yine örüyoruz ve 3 sıra oluyor. Ön yüze geldim. Ön yüze geldim. İkinci modeli kuracağız arkadaşlar.
Alt sırada yaptığım gibi yine baştaki ilmeği şişimin üstüne alıyorum. İpi kendime doğru getiriyorum. 2 ilmek bir yapıyoruz. Ters olarak örüyoruz. 2 ilmek bir yaptım. 2 ilmek bir yapıyoruz. Başlangıç sırada nasıl yaptıysam ikinci model aynı şekilde kuruluyor. Bu sefer bu ilmeği tek başına örüyoruz. Ters tarafta yine aynı şekilde. Yine ilmeğimiz gelip yerini buluyor arkadaşlar. Kendimize doğru ipi getiriyoruz. Baştaki ilmeği şişin üstüne alıyoruz. Baştaki ilmeği de ikinci ilmeği de ters örüyoruz ve 1 2 tane dolayarak ters örüyoruz. 1 2 defa doladım, ters ördüm. 1 2 defa doladım, ters ördüm. Ve son iki ilmeğimi de ters örüyorum. Düz tarafa geldim. Düz tarafta baştaki ilmeği şişin üstüne aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Bir tane artıyorum. Bir tane bırakıp iki ilmeği bir yapıyorum. Bir tane artıyorum. Doladım ilmeği bir tane bırakıyorum. Diğer ilmeği ikisini beraber örüyoruz. Doladığımız ilmekle beraber örüyoruz arkadaşlar. Bir tane arttım, doladım ilmeği bir tane bıraktım. Diğer şişin üstüne kaldı. Zaten modelin yapısı da bu şekildedir. Bu şekilde model ortaya çıkıyor.
Sıramı bitirdim. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Tekrar 3 sıra ters tarafta ters, düz tarafta düz öreceğim. Üçüncü modeli kuracağız. Model bu şekilde. Ters tarafı da öreceğim. Kendime doğru tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Modelim burada bitti arkadaşlar. Artık tekrar 3 sırayı örüyoruz. Model kuruyoruz. İsterseniz bunu farklı renkle de bu sırayı farklı renkle de örebilirsiniz arkadaşlar. Bunu eğer büyükler için örersiniz kalın şişle ince iple örün arkadaşlar. Örnek veriyorum. Nako rekorla örün. Şişiniz 6 numara olsun. Eğer çocuklar için örersiniz Nako Elite Baby 3 numaralı şişle örün arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.